Selam arkadaşlar. Bugün yani bu videoyu beklemiyordunuz. Bu videoda yeni bir sürü miniş ve miniş için şeyler aldım. Hemen bekletmeden sizi geçmek istiyorum. Ve ben bunları açtım arkadaşlar. Evet, şimdi getiriyorum. Ama böyle sıra sıra göstermek istiyorum. Biraz küçük gelecek ama neyse. İlk olarak böyle bir minişimiz var. Bir tane aa, tavşan miniş. Çok güzel geldi benim gözüme. Çok sevdim. Şimdi bunu bu tarafa alalım. Ama tanıtmadım. Böyle bu renk kulakların için. Burası da aynı renk yapmışlar. İşte gözleri mavi hermiş de olduğu gibi. Bir de hangi renk olduğunu tam olarak çözmedim. Neyse hadi sen git. Kahve gibi bir renk işte. İkinci olarak gelen bir küçük uğur böceği minişimiz var. Tabii küçük ama kamera küçük göstermiyor. Kocaman gözüküyor. Ve muhteşem de göstermiyor. Neyse şimdi böyle bir minişimiz var. Böyle beneklerin neden pembe yaptıklarını anlamadım. İşte <laughs> antenleri de mavi. Göz de mavi tabii ki de. Evet böyle oje gibi bir şeyler var. Hadi görüşürüz. Bye. Tadam. Ay iki tane getirdim yanlışlıkla. E, burada bir tane kaplumbağa minişimiz var. Bunun kirpikleri yok. Yani bu bir erkek. Evet. Böyle minişimiz var. Ve bu mıknatıslı miniş. Bir dakika. Diğer ikisi mıknatıslı mıydı? Bu mıknatıslı. Mıknatıssız. Bu da mıknatıssız. Bu mıknatıslı arkadaşlar. Ve bunu da alıyoruz. Sırada küçük bir minişimiz var. Bu boyunu tam çözemedim. Küçük. Çok küçük. Bu kameram bunu orta boy gibi gösteriyor ama küçücük. Evet böyle bu renk. Hemen gitsin. Sırada gelen bu minişimiz. Böyle bir tam olarak ne olduğunu çözemedim. Papağana benziyor. Yani resmen papağan ve böyle ter, böyle biraz yamuk değil de yani böyle arkaya doğru duruyor. Neyse buna öyle işte saçları var. <laughs> Neyse bunu alalım. Ya. Ve sırada bir tada, bu var. Kuş mu civciv mi pek benzetemedim. Ama çok güzel. Bu da küçük tabii ki de. Ama kameram yine küçük göstermiyor. Neyse mavi gözleri ve bir, bir sarı.
Sırada gelecek minişimiz küçücük bir figür. E, gelir misin? Figür sanırım bu. Arkadaşlar bunların ne olduğunu siz bana yorumlarda bir yazın. Çünkü ben pek bilmiyorum bu küçüklerin ne olduğunu. Bakın böyle ayakları var. Bunların ne olduğunu bilmiyorum. Böyle bir kertenkele. Hadi görüşürüz. Sırada bu var. Evet, bunun şeyini hatırlıyorsanız mor ve sarılı bir tane var. Yeşil sanırım. Neyse işte. Buna iki tane. Bu da sadece yeşil bir renk. Evet, bunu da alalım. Sırada bir siyah kedimiz var. Tada! Evet, çok güzel. İlk defa yeşil, ilk defa ne diyor ya? İşte yeşil gözlü. İşte kameram kulaklarının içinde neden beyaz gösteriyor? Neyse. Kardeşlerim bu arada çizgi film izliyor. İşte böyle bir siyah kedi. Siyah, siyah kedisi. İşte bunu da alalım. Bing. Sırada gelecek bir şey miniş değil. Bura. Ay. Böyle bir bebek arabası arkadaşlar. Böyle içinde, içi de şöyle. Evet, bunu da alalım. Bay bay. Sırada tekrar küçük bir şeyimiz var. Evet, tekrar küçük bir figürümüz geldi. Açıl, kamera göster. Böyle tatlı bir küçük figürümüz geldi arkadaşlar. Merhaba merhaba. <laughs> Evet, bay bay. İkinci olarak ise gelecek şeyimiz bu arada eş, şeyleri minişlerden başka şeyleri en sona bırakıyorum. Tada. Tada. Böyle bir küçük kelebek miniş ama tekrar kameram küçük göstermiyor. Neyse işte küçük kelebek miniş. İşte tekrar bunu alalım. Böyle bu arada uçları yeşil. Neyse bunu alalım. Bye. Sırada gelecek şey bir anneanne miniş sanırım. Çünkü çok benziyor. Hani bir tane minişim vardı ya benim. Ona benziyor. Arkası falan da onun tıpatıp. Arkası aynı zaten. İşte bu böyle mor gözlü miniş resmen. Mor gözlü. Ha, neyse patileri böyle pembe. Onun gibi patileri. Bunu da alalım. Sıradaki miniş sanırım bir kanguru miniş. Ne olduğunu anlamadım ben bunun. Sanırım bir kanguru. İşte içi pembe kulaklarının ve tekrar mavi gözlü. İşte L P S burada. Böyle. Aa, bu arada şş, Şu mıknatıslı sanırım. Aynen mıknatıs. Bir, iki, üç. Diğer minişimize geçelim. Vıjıt. Evet. Bir. Bu bir dakika. Bunun adını unuttum. Ben öğrenip geliyorum. Yani hatırlayıp. Hatırladım arkadaşlar sanırım. Pelikandı. Anneme sordum tekrardan. Evet işte. Mavi saçı var. Beyaz. Yeşil gözlü. Gözük. Gagası sarı. Ayakları da sarı. İşte görüşürüz pelikancı. Bay bay. Sırada daradaram daradaram timsah miniş. Pembe timsah mı olurmuş yani? Bakın böyle bir timsah miniş. L P S yazıyor. Gözük. İşte. Timsah miniş. Bye bye. E sırada bir dakika kaç miniş vardı? Kalmış. Birkaç tane kalmış işte. Kaplumbağa miniş tekrardan. Bakın bu anne sanırım. Çünkü bu, bu, bu kız değil. Yani bu erkek değil, kız. Ve burada yıldızları var. Buralarda yıldızlı. Bir dakika gözük. Buralarda yıldız ama be, benek diye gözüküyor. Bakın yıldız. İşte böyle oje gibi tekrar. Bye. Sırada bu miniş değil. O yüzden bunu göstermiyorum. Sırada gelecek şeyimiz minişimiz yani. Tada! Bunun ne olduğunu pek çözemedim ama sanırım fare. İşte böyle mor gözlü sanırım. Mora benziyor. Pembe bir pe, pembe bir faremiz. Bye bye. Geliyor bu. Evet, bir tokası var arkadaşlar. Tokası var. Sonra mor gözlü tekrar. Bir dakika. Evet, mor gözlü. Evet. Evet böyle. Gri. Sıradaki minişimiz son miniş sanırım. Bir dakika. Yok, son bir miniş daha varmış. İki miniş kalmış arkadaşlar. Tamam. İlk olarak şu küçük miniş geliyor. Bakın. Tekrar bir figürümüz. Bink. Figürümüz. Tekrar. Bay bay. Son minişimiz de bir kurbağa miniş. Evet. Hayatımdaki ilk, ilk, ilk kurbağa minişim. İlk küçük kurbağa minişim olmamış. Bye. Bakar mısınız? Sarı gözlü o. <laughs> Ya. Bye bye.
Evet, sanırım minişler bitmişti. Evet, bitmiş. Ve sırada gelecek şey küçük bir şey olsun istiyorum. Tada. Bir ayna. Yüzümü gösterme aynacık sayır. Bakın böyle bir ayna. Yüzümü gösterme. İşte böyle bir ayna. Evet. Bye. Sonunda göstermedi. Bir tane de. Bir tane de. Bu da kurutma makinesi geldi. Kurutma makinesi. Evet. Bunu da alalım. Sırada, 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 sırada. Bu var. Tamam, bunu da alalım. Bakın bu var. Bunun nasıl bir şey olduğunu göstereceğim. Şimdi bu var. Bunu çok öğrendiğimde çok mutlu oldum. Böyle bu şey mıknatıslı. Bu ortadaki şey. Sonra buna ayağını koyuyorsunuz. Sonra bu iniyor. Çok güzel değil mi? Whee! Bye. Evet, şimdi gelecek şey. Git bakalım sen. Gelecek şey bir kum. Evet, kum. Yani bunu çok göstermeyelim. Sonra da gelecek bu. Neyse, bunu alıyorum. Bir, iki, üç. Bu. Bu ne acaba? Bu bir puf. Ve puf yalnız değil. Tada! Bunları aldığımda çok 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 sevdim. Açtığımda bile çok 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 sevdim. Mesela gösteriyorum şimdi. Koyuyorum. Mesela bu miniş, kurbağa miniş. Buraya geliyor. Sonra mesela acaba bir tane de tavşan minişim buraya geliyor. <laughs> Düştü. Neyse, çok güzel işte. Evet, alalım sizleri geri. Çiçek deseni de çok gerçekçi arkadaşlar. Hadi alalım. Bir. Şimdi bunları çekmiştim. Yani bunu ve bunu gösteriyorum. Yanında böyle bir ev var. Evet, ama bu sanırım bu evin değil. Bunu takamadım çünkü ve bunun bu evin olduğuna eminim. Bir dakika, şurada şey var. Dakika, göster. E şurada şey var. Kesinlikle bu evin. Evet, bu evinmiş. Pelikanı deneyelim bunu. Bir hemen pelikan ya da buna deneyelim. Çünkü bunu buldum. Bakın buna. Evet, gel bakalım. Böyle sokalım seni. Gel. Evet, alamıyorum.
Takıp geliyorum. Taktım arkadaşlar, bu kuşlar için. Bu da herkes için kullanılabilir. Bunu nereye taktığımı pek bilmiyordum dediğim gibi. Bu ne? Aa! Ya ben bunu görmedim. Bu dönüyor mu? Yok, dönmüyor. Wow. Wow, wow, wow. Neyse artık diğerine geçelim. Önce seni çıkartalım bakalım. Bye ve bye. Tada! Bu bir yatak gibi görüyorsunuz değil mi? Bu bir yatak değil aslında. Sade bir yatak değil. Bastığımızda bana ay ters oldu. Tersmiş bu. Bastığınızda bir, iki, üç, tada! Koltuk alıyor. Evet, bye. Ve bu kadardı. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Görüşmek üzere. Hoşçakalın, mutlu kalın. Kendinize iyi bakmayı unutmayın. Bye.